Hey yo! Herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Bil Bakalım'ın 8. bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü yarışmacılarım hemen şurada önde koşuyorlar. Zehra ve Mehmet. Mehmet <laughs> Dalaman'dan geldi sırf yarışmaya katılmak için. Bizimle birlikte oldu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne habersiniz? İyi misiniz?
İyiyiz. 750 kilometre yol kat ettim sırf bu yarışma için.
<laughs> Zehra sen nasılsın? Sen nereden geldin?
İyiyim. Aa, Arnavutköy'den geldim.
<laughs> Arnavutköy'den.
Sırf yarışabileyim diye. <laughs>
Zehra arka bahçemizden geldi hemen Arnavutköy'den. Evet, hemen biz şimdi neredeyiz? Atatürk Kent Ormanı'ndayız arkadaşlar. Burada epeydir bir bakalım çekmiyorduk. Şimdi koşmaya başladık. Yokuşlar çıktı karşımıza. Biraz şöyle devam edelim. Sonra hemen bir soruyla geliyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hemen geldik. Birinci sorumuz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
<laughs> Yarışmacılarım her zaman çok enerjik. Maşallah.
Öyle sevabıyla
Evet, sorumuz şu arkadaşlar. Bir kutup ayısı kaç metre uzağa zıplayabilir? Atmak serbest.
En yakın bilen kazanıyor.
Evet. Bir kutup ayısı. Yani.
10 diyeyim.
Cevap vereyim mi?
10 metre diyor Zehra.
10.
2,5.
2,5 metre diyor Mehmet. Evet arkadaşlar, bir kutup ayısı toplamda tam tamına 5,6 metre uzağa zıplayabilir. Buna göre en yakın cevap <laughs> Mehmet'ten geliyor.
Yani 4 diyecektim <laughs> ama ayı gözü
Mehmet 1-0 önde.
Boyu kadar düşündüm.
demişler ya.
Evet. Zehra, hemen umudunu yitirme. Daha ilk soru bu. Daha güzelleri olur.
750 kilometre yolu boşuna gelmedim. Kazanacağım.
Mehmet kazanmaya niyetli arkadaşlar. Zürafalar günde kaç saat uyurlar?
Bir zürafa gibi düşünelim.
Ya ben boyları çok uzun. Ne bileyim, bilemedim. Olurlar.
16 saat.
Evet, Mehmet 16 saat dedi. Zehra'dan cevap alıyorum. 13 saat.
Evet arkadaşlar. Sorumuz zürafalar günde kaç saat uyurdu? Doğru cevabımız tam tamına, tekrar kontrol ediyorum, 1 saat.
1.
<laughs> Kazanan 2-0 mı oldu yoksa?
Yok artık. Hayır, ben 13 dedim, 15 dedim.
<laughs> Evet biliyorum Mehmet. Mehmet sert gülünce. Evet arkadaşlar, durum 1-1. Yarışma devam ediyor. Biz biraz daha koşup sonra 3. soruyla karşınızdayız.
Uzun boylu uzun.
Evet arkadaşlar, maceramız tüm hızıyla devam ediyor. Nasıl gidiyor? Eğleniyor musunuz? Hazır böyle. <laughs> Siz
Üçüncü soruyu bekliyoruz. Yeneceğim seni. <laughs>
de eğleniyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, şöyle hazır soru arası varken hemen şöyle kanala abone olmayı, çanı bildirimi açmayı unutmayın lütfen. Konuşamadım. Bir yandan da koşturuyoruz yani. Kaç kilometredir yollardayız. Yorulduk. Evet. Sorumuz yine kolay bir soru. Bir ahtapot aynı anda kaç tane yumurta bırakır? Bırakabilir. Yaklaşık. Bir ahtapot aynı anda kaç tane yumurta bırakabilir? <laughs>
Ahtapot yumurta bırakıyor mu?
Kaç soru diye düşünürsen 30 diyorum ben.
30.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bu soruya cevap vermeden önce arkadaşlar biraz ipucu vereyim. Rakamları binli söyleyebilirsiniz. Binli.
Bin şey, şu kolları
Evet.
Çok <laughs> çok rezil olmayalım diye <laughs> bir ipucu verdim.
Tamam peki.
Bir ahtapot tek seferde kaç bin adet yumurta bırakır?
Tamam bir yumurta.
Zehra 10.000 dedi.
Binli dedi. 10 binli demedi.
Evet, Mehmet'ten alıyoruz cevabını.
6.000.
Mehmet 6.000 dedi. Zehra 10.000 dedi. Arkadaşlar ipucu verdim çünkü 30'lu 40'lı rakamlar gelecekti. <laughs> Doğru cevabımız tam tamına 56.000.
Oo.
<laughs> Kazanan Zehra. Evet.
Oo.
Durum.
Durum 2-1 arkadaşlar. Çekişmeli bir yarışma. Üçüncü sorumuz bitti. Hemen hız kesmeden dördüncü soruyla devam ediyorum.
Sorumuz çok basit arkadaşlar. Şanlıurfa ilimizin kaç adet ilçesi vardır? Şanlıurfa'nın, güzel Urfa'mızın kaç tane ilçesi vardır? Mehmet sayıyor bir yandan.
Birkaç tanesine gitmişliğim var o yüzden.
Siverek miverek saydın değil mi? Evet, <laughs> Mehmet Siverek saydı.
7.
7 diyor.
10.
Zehra 10 diyor. Arkadaşlar durum biliyorsunuz 2-1. Mehmet 7 dedi. Zehra 10 dedi. Kazanan doğru cevap 13. <laughs> Durum 3-1. Mehmet 750 kilometre öteden.
Boşa gelmişim.
<laughs> Evet.
Değdi mi? Bir de bunun dönüşü var.
<laughs> 750 750 1500 kilometre. 2 lira yaksa <laughs> kilometrede 3000 lira <laughs> masrafı var. Evet arkadaşlar. Ben size bir soru daha soracağım çünkü 5 soru olsun istiyorum. 5. sorumuz, kazanan belli artık. Puanı kim alırsa bakacağız ona.
Dünya popülasyonunun yüzde kaçı kuzey yarımkürede yaşamaktadır?
80.
Mehmet 80 dedi.
Evet, ben de cevap vereyim o zaman. Hayır, veremedim.
<laughs> Evet.
75.
Artık yarışma bitti. Rahatça cevap verebilirsin ya.
Evet, 75. 75.
Çok yakın verdim.
Arkadaşlar Zehra 75 dedi.
Neler olabilir? <laughs>
Çin ya, Çin kuzey yarımkürede.
Mehmet 80.
Kuzeyde orada zaten.
Mehmet 80 dedi.
Cevap 90.
Doğru cevap. Doğru cevabımız %90.
90.
Ha.
Bu turun galibi Mehmet. Yarışmamız 3-2 sonuçlandı. İki yarışmadır böyle oluyor. Bu demek ki bir işaret yani, böyle gidiyor bu ara. Evet, ne hissediyorsunuz arkadaşlar? Nasıl geçti yarışmanız?
Eğlenceli, keyifli, güzeldi.
Arkadaşımı tebrik ediyorum.
<laughs>
O kadar yolu boşa gelmişim.
Evet.
Keşke ben kazansaydım.
Arkadaşlar kaybeden kazanana kahve ısmarlıyor. Yarışmadan sonra şurada Beltur açık. Mehmet'ten Zehra'ya bir kahve.
Afiyet olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Normalde bunu sabah kahvaltı yapıyorduk. Şöyle bir yerden iniyoruz şimdi. Normalde bunu sabah kahvaltı yapıyorduk ama tabii şu an akşam vakti olduğu için kahveye döndürdük. Evet. Şurayı, şu basamakları in ve sonra kapanış yapayım. Arada düşmeyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir Bil Bakalım yarışının daha sonuna geldik. Eğer ki siz de Bil Bakalım'la yarışmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz ya da benim Instagram adresimden DM'den yazabilirsiniz. Çok keyifli. Serimiz devam ediyor. Yarışmacılarım önde koşuyor. Dediğim gibi kanala abone olmayı, çanı bildirimi, çin çinleri açmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.